Mutfağımdan herkese merhabalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sade etsiz kuru fasulye yemeği pişireceğim inşallah. Ben fasulyeyi bir gün önceden ıslatmıyorum arkadaşlar. Haşlayarak yapıyorum. Tenceremizin içerisinde 2 su bardağı köy kuru fasulyemiz var. İçerisine de soğuk su ilave ettim. Ve şimdi ocağımızın üzerine koyup haşlamaya bırakacağım inşallah. Daha sonra görüşmek üzere. Kuru fasulyemiz haşlanmaya devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi. Biraz daha haşlansın. İyice yumuşasın. Kuru fasulyemiz haşlandı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Islamadım. Sadece haşladım. Birazdan da pişirme aşamasına geçeceğim inşallah. Kuru fasulye yemeğimizin pişirilmesine geçtim arkadaşlar. Tenceremizin içerisine 2 yemek kaşığı kadar tereyağı, biraz da sıvı yağ ilave ettim. Yağımız erisin. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten yemeğimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Yağımız eridikten sonra bir tane orta boy yemeklik doğramış olduğum kuru soğanımızı ilave edeceğim. Yağımız eridi. Şimdi içerisine bir tane orta boy yemeklik doğramış olduğum kuru soğanımızı ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yağımızı, soğanımızı da ilave ettim. Şöyle bir karıştıralım. Soğanımız güzelce kavrulsun. Salçamız kavruldu. Şimdi içerisine haşlamış olduğum kuru fasulyemizi ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle fasulyemizi de katalım. Tek elle biraz zor oluyor.
Şöyle fasulyemizi de kattık. Fasulyemizi de kattık. Şimdi hepsini beraber güzelce kavuracağım arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. İçerisine biraz da kırmızı toz biber de ilave edeceğim. Fasulyelerimizi biraz kavuracağım. Şöyle kapağını da kapatayım. İçerisine biraz kırmızı toz biber de ilave ettim. Güzelce karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Fasulyemiz güzelce kavruldu arkadaşlar. Şimdi sıcak suyunu ilave edeceğim. 5-6 su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Tabi bu su miktarı fasulyenin cinsine bağlı arkadaşlar. Bazı fasulyeler geç pişebiliyor. Bu köy fasulyesi olduğu için çabuk pişiyor. Çabuk da özleşmesi de güzel oluyor. Suyunu da ilave ettik. Şöyle bir karıştıralım. Tuzunu da pişmeye yakın ilave edeceğim. Tuzunu şimdi katmıyorum. Pişmeye yakın da tuzunu ilave edeceğim arkadaşlar. Kapağını da kapatalım. Fasulyemizi pişmeye bırakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kapak da bunun değil. Tam oturmuyor. Kuru fasulye yemeğimiz pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Az bir şey kaldı. Çok güzel gözüküyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğimiz biraz daha pişsin. Kuru fasulye yemeğimiz oldu arkadaşlar. Kapağını açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Çok da güzel özleşmiş. Güzel gözüküyor. Şöyle servis tabağımıza alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Yemeğimiz çok güzel gözüküyor arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Yemeğimi şöyle yakından da göstereyim arkadaşlar. Yemeğimiz gerçekten çok güzel gözüküyor. Kıvamı, rengi, yanında kuru soğanıyla beraber. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Buradan herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.